Sevgili öğrencilerim merhaba. Konumuz filamentin bozuk olup olmadığını nasıl anlarız? Bakın elimde şu an PLA filament var. Yani polilaktik asit, içerisinde nişasta ve şeker bulunan, daha az zararlı diyeyim, normalde zararsız olarak da geçer literatürde filamentimiz var. PLA filamentimiz. Biz bunun bozuk olup olmadığını hemen kontrol edelim. Bakın. Şu bizim filamentimiz. Boncuk gibi ne oluyor bakın. Kırılıyor. Şu şekilde kırılıyor. Tek seferde bunu bu şekilde kırıyorum. Filamentleri açıkta bekletmiyoruz. Uzun süre kullanmadığımız zaman da yine kapalı alanda bekletiyorsunuz. O zaman ne olacak? Bizim filamentimiz daha uzun ömürlü olacak. Şimdi bozuk olmayan ama aynı zamanda alınan diğer bir filamentimiz bakın. Bu da aynı. Özellik olarak, marka olarak aynı. Bakın bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. seferde ancak koparttım. Bakın tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın zor kopuyor. Bu şekilde aynı zamanda alınan iki tane filament, sadece bir tanesi kullanıldıktan sonra az kaldığı için kenara bırakılıp diğer filamentlere geçilmiş. O yüzden bu filamentimiz bozuktur ve boncuk boncuk kırılıyor. Bu şekilde kullanırsanız ne olur? Bozuk filamenti kullandığınız takdirde nozulu tıkayacağından dolayı bunu önermiyoruz. Kesinlikle bozuk olan filamentleri kullanmıyorsunuz.